Merhaba arkadaşlar. Bizlerle FIFA on dört oynuyor olacağız. Video kalitesini düşünce gerçekten kasma çok azaldı. Ya yapma be, yeter artık ya. Arkadaşlar dediğim gibi kanalda kadar emek verdiğimi biliyorsunuz. Hmm, hadi be, ha ne yapma be, intro yapın diyorsanız arkadaşlar yani yaparım. Yani o normal şarjlarınız gelmedi altı yüz yetmiş beş yöntemi falan ama ben de videoları da seyretmişsiniz. Hadi. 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 Yapma be. Gol. Larsson. Larsson, Larsson. Müthişiz lan, müthiş. Bu videonun ismini de artık ne koyarız bilmiyorum ama FIFA on dört ikinci bölüm mü koyacağız sanki? Bir tane bir şey koyarız ya. Nasıl olsa bizim yani kanalda proculardan. Procular kanalıyız. Aga. Aga. Çok manyak bir şekilde vurduk. Ana çok kötü gitmiş. Orada sonda yani. Oo, hadi hadi koçumun aslanı, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Lens. Lens'imiz benim. Lens'imiz iyi oynuyor. Tabii ki de. Hadi lan. Lan yapma ya. Lan niye yapıyorsun? Hmm. Hadi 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 hadi. Hadi ya, ya yapma be. Lan sen İsmet alma abi ya. <laughs> Bir tane videosu vardı Ghost Game'in. Aa, yapma be. Biz freniyoruz var ya, daha atamadık ya. Atamadık. Arkadaşım bir atamadık. Hadi Jordi Gomez. Gomez çekti. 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 Larsson. Larsson. Aa! Bu arada arkadaşlar haftanın maçları oynuyoruz. Yapma be. Yeter ya. Ver pasını. Helalsin koçum benim. Koçum benim. Oo Lens, Lens. Oo. Yapma be. Hadi lan lan yapma ya. Jordi. Jordi Gomez.
Şu an pozisyon tekrarını izleyesim geldi. Lens. Lens bize kafa mı buluyor? Yapma be, yeter ya. Yeter abi ya, yeter ya. Lan bu ne anasını? Allah Allah. Lan. Tamam tamam dur. Amor'un sesleniyordur. Yani demiş, yani duymuşsundur. Jonas. Jordi Gomez. Dur arkadaşlar, bir daha videoyu durdurmam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. doksanıncı dakikadaymışız lan. Ve hadi lan. Bir videoyla bir, bir videoyla birlikte beraberdik. Gerçi maçta atacağım. Hadi be. Yeter artık be. Ya bir hadi. Hayır. Tamam lan. Yo, yemeyeceğiz lan. Oğlum biz procuyuz lan. Biz pro kral proyuz lan. Biz proyuz agalar. Prolar. Kudurdum. Kudurdum. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Helal. İyi vurduk. Hay ağzına verirler be. O işte das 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 cibili cibili şak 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 cibili cibili. <laughs> Bir yerler yapıyorlardı. Hadi. Hadi ya abi.
Cibili cibili şak şak şak. Hadi. Lan ya yeter. Hadi. Şu anda bayağı kasıyor. Ay başlayacağım. Gol! Movsisyan! Movsisyan! İşte bu! İşte bu! Movsisyan! O anda görmediler. Bizim iyi hatamız, iyi golümüz. Bizim iyi hatamız, iyi golümüz. İşte bu. doksana bildiğin. bir sıfır. İşte bu. Derere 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 derere. Hadi lan, hadi lan. La, işte bu, işte bu. İşte bu. Derere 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 derere. Sagi nagi nagi dos dos do do dos do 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 dos do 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 dos. Eee, gol! Movsisyan! Tekrar golünü attı. Tekrar gol. Geldi, geldi Movsisyan. Ya abi bir insan bu kadar mı vurur ya? Biz tabii ki de proyuz. Biz proyuz. Biz proyuz zaten ya. <clears throat> Bizim bunları yapmamız normal değil mi izleyicileri? Biz procularız. Pro, pro craft. Pro craft pro. Biz proyuz aga. Proyuz. Her oyunda proyuz. First Blood'da proyuz. LoL'de proyuz. Biz oynadığımız oyunda proyuz. Burada geldi böyle ayağa kaydı.
Böyle geldi. Ondan sonra gel bak procu bak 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 procuya bak bak bak. Nasıl bak geliyor geliyor bak procuya bak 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 procuya bak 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 ve gol. Movis Movis ya Movis demiş bunu. Al işte. Derere derere. Yeter. Yeter lan. altmış ikinci dakika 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 dakika. Den den deririn dürürürürürün. Hadi. Oğlum sen bir. Hadi lan. Aga yapma ha. Helalsin aga. Al işte yapacağınız işini. Hadi lan. Hadi. Oo, e, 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 e. Hadi. Gol! Romulo! Romulo! Procular gene attı golünü. Bro krap bro. Bro krap bro. Geldiğimiz anda vurduk direkt. Ama Romulo ama proluğunu gösterdi. Pro krapı bu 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 pro krap bro. Dön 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 dön. Proluğumuzu gösterdik. Bir de on iki dakika olmuş, bayağı koyacak ya. Has ya. Has ya. Neyse koyarsa koysun. on iki dakikalık FIFA on beş. Geldi. Bak geldi. Procular. Orada noobluğunu gösterme procular. Tam direkt şanssızlık bence. Bence de şanssızlık. Ama ge bu ama bu gelen topu manyak yapıştı. Dın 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 dın.
İşte burada proluğunu gösterip vurdu. Atak gelse gene gol atarım dedi. Atak gelse gene gol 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 atarım. Açılma zamanı. Dün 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 dün. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Procular.